Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Kasım 2020 Çarşamba. Epeydir video çekmiyordum. Bugün pazarlarda artık pazar artığı hayvanlar için, kazlarımız için, daha çok kazlar için, ördeklere de yumurta demişim. Domates artığı topluyorum kovalarla. Bunu göstereceğim. Şimdi toparlanmaya başladı pazar. Pazarda ne artıklar çıkıyor inanamazsınız. İnsan şok oluyor. Bazıları da çok sağlam şeyler de atıyorlar. Yazık. Tabii bu çok üzücü bir şey. Bakalım artık ne çıkacak şansımıza. Bir iki çuval lahana yaprağı topladım. Koydum. Şimdi pazarda bu pazarı güzel yanı Isparta'nın Davraz kapalı pazarı. Güzel yanı şu, ışık olduğu için her şeyi görebiliyorsun. Öbür pazarlarda karanlık kalıyor. Yani erken gelmek lazım. Yerleri ayarlayacaksın. Ne nerede bileceksin. Ondan sonra toplama işine girmek lazım. Ama buranın güzelliği ışık yandığı için şöyle bakın harika oluyor. Böyle şey gibi burada toplaması zevkli. Evet, pazar biraz dağılsın. İyice herkes taşılsın. Ondan sonra nasıl oluyor? Bir de onu göstereyim. İşte şurada benim çuvallarım. Yaşar abla sağ olsun şey yaptı. Eldivenlerimizi giyelim. Toplamaya devam edelim. Size yine bilgi vereceğim. Evet. Bunlar karnabaharların sapları. Şurada havuçtur, limondur. Yani bayağı bir malzeme var. Video çekiyoruz derken ya bir de bu da tabii işin gerçeği. İhtiyaç sahibi insanlar maalesef atılanlardan seçiyor. Bu da ülkemizin gerçeği, kabul etmek lazım. Zor durumda olan insanlar da böyle artıkları topluyor. Onları çekmeyelim fazla. Onları alayım. Evet, burada da dolmalık biberler buldum. Onların kabuklarını toplayalım. Onları değerlendiririz. Evet, görüyorsunuz. Evet. Evet. Arkadaşlar, bayağı bir topladım. Şimdi şöyle domates bulmam lazım pazarda. Ördekler aç. Ördekler aç. Domates bulalım. Domates nerede olur? Arabayı şuraya park ettim. Ortaya pazarın. En başlarda domates oluyor. Şöyle pazarı gezelim. Görüyorsunuz. Şunlar da nar şeyleri. Atalım. Allah! Bunları da tavuklara veriyorum. Açıp Evet. Bu neymiş lan? Anam anam anam. Uuu. Buradan seçsek olabilir mi? Neyse. Bir domates bulayım da ördeklere domates çıkarayım ya. Domatessiz olmayacak. Domates bulalım. Şu pazarda bugün domates bulamadım. Allah Allah. Bakacağız. Bir domates bulursak en azından bir kova maceramız devam edebilir. Buralar mandalina şeyleri. Limonlar görüyorsunuz. Gayet sağlam. Geçen 20-30 kilo mandalina dökmüş. Öyle felaket bir mandalina dökmüşler. Mandalina demişim, limon. Ondan gittim eve götürdüm. 3,5-4 litre limon suyu çıktı. <laughs> Kabuklarıyla da suya ıslattım. İçine soğan, sarımsak, sirke katarak ne yapıyorum? Tavukların suyuna katıyorum. Allah Allah. Ulan domates yok ya. Hayret. Arkadaşlar bugün domates bulamadım ya. Enteresan. Normalde var ya. Buralar hep domates. Ah, bir yerde var. Şurada var. Evet. Yerimizi bulduk. Şuradakileri toplayalım. Biraz biraz. Ne yapalım? O kadar olduğu kadar. Yok, fazla yok. Evet arkadaşlar. Pazarın son durumu böyle. Nereden nereye geldi görüyorsunuz. Burada biraz şunlar kaldı. Bunları alamadım. Takoz diyorlar bunlara. Karnabaharın o şey kısımlarını yeterince topladım. Anam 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 anam. Şurada evet arkadaşlar domates görüyor gibiyim. Kovalarda kalmadı lan. Kovaları doldurmuştum. Neye dolduracağız onları? Vay anam, oraya bir kova bulmam lazım. Evet. Görüyorsunuz. Şunlar acur. Acurları direkt poşetle alsam gayet güzel. Gördünüz. Domatesdir şeydir. Yok derken son anda çıktı. Normalde arabaya binmiştim. Gidiyordum ama bir anda gördük. Geri dönelim. Evet. Şimdi nereye nasıl koyacağımı da sapıttım galiba. Vallahi. Yerde bulamıyorum. Arabanın. Neyse şunları bir yere sıkıştırırız da.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere vallahi yığdım. Şimdi gidip bunların şeyleri alacak bir yöntem bulmam lazım, domatesleri. Videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, oradaki domatesleri, ne o biberleri topladım. Hatta bayağı da bir nar vardı. Ama bir şey buldum Allah'tan, sağlam naylon kalın, ona yerleştirdim. Yani pazar böyle arkadaşlar. Herkes bir şekilde dağıldıktan sonra topluyor ediyor. Kimi hayvanlar için topluyor. Maalesef bazı insanlar da bu dökülen atılanlardan seçip yemek için alıyor. Yani bu da bir gerçek. Şu salataları unuttuk. Şurada salatalar vardı. Evet. Bayağı bir salataları al istersen. Seç de. Ha? Ben almayacağım ya, benim yerim yok. Sen al.
Böyle yanı oluyor.
Ha?
Ne yaptın sen? O fotoğraf makinesi mi aldın?
Yok yok, video çekiyoruz öyle. Şunları. Video.
Niye?
Ha?
Neden?
Çekiyorum ne? Pazar şeyi çekiyorum lan.
Tavukları alacaksan o.
Yok yok, ben almıyorum.
Benim ördekler seviyor.
Ördekler benim benim ördeklere domates.
Domates bulamadık. Domates artık sezonu kalktı.
Sorma sorma. Ben de en son giderken şimdi şurada buldum. Şurada biraz buldum diyorum.
İşte orada baktın sen orada.
Sen de mi ördeklere şey yapıyorsun?
Ben ördekler seviyor benim ya. 4 tane ördek var.
Ama senin 4 tane ne? Benim 10, 17. <laughs> Duruyor.
Senin gazları ne yaptın? Gaz artı ördek devam ediyor.
Ha, gazlarda yumurtlamaya başladı bir tanesi, kötü oldu.
Hadi ya.
Erken sezon.
Bende de var. Değil mi?
<laughs> Yani normalde Ocak Şubat gibi başlaması lazım da. Kaç para ya Pekin?
Ha?
Pekin kaç para?
150 liraya var, 4 tane var.
Ha?
150 liraya bırakayım.
Kaç tanesini?
5 tane var. 500 liraya şey derim.
Tanesi mi 150? Ha.
Kaça satıyorsun sen?
Ben hiç daha satmadım, bilmiyorum ki.
Bakarız orada seni kaç liraya internetten de bakarsın.
Tamam, ben bir bakayım. Karış pazarına gelen de bakayım. Hiç pazar günü bak, indin mi hayvan pazarına? Ha?
Orada yüksek satıyorlar fiyatları.
Neyse bir bakarız. Evet, görüyor musun? Adam uyanık. 150 liraya Pekin ördeği mi olur? 50'ye satar mıyız? 50-60'a diyorduk. <laughs> 150 diyoruz. Evet arkadaşlar. Pazar böyle falan olmuş gibi. <laughs> Herkes bir şey topluyor. Durum bu. Bir de bunları döktükten sonrakileri devam ederiz.